Merhaba güzel insanlar. Çıkış Kapısı'na hoş geldiniz. Benim adım Nilüfer. Bugün moralimizi düzelteceğiz. İnsanlığa olan güvenimizi pekiştireceğiz. Bakın nasıl yapacağız. Şimdi, evet evet, dışarıdaki senaryolar korkunç. <laughs> Aman Allah'ım, kabus gibi. Ama hani koyunları nasıl güdersiniz? Yani böyle hötmöt filan <laughs> bak koyun kardeş gel ben seni şeye götüreceğim demiyor insanlar. Tabii ki ben burada sadece Türkiye'den bahsetmiyorum, ne olur yanlış anlaşılmasın hiç. Bu küresel bir problem, çok ciddi bir <laughs> problem. Aşmak zorunda olduğumuz bir problem ama nasıl aşılacak? Aşılacak inşallah bir şekilde. 8 milyar insanın zekası birlikte çalışmaya başlayacaktır. Zaten evren buna çok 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 yardımcı oluyor. Bakın, ışıkta bilgi var. E, <laughs> Fotonların şekilleri bile farklı. Geldikleri kaynağa bağlı olarak. Bunu ne yazık ki astrofizik bölümünde bile, üniversitelerde astrofizik bölümünde bile bunu öğretmiyorlar. Geçen sene bir astrofizik bölümünde okuyan çocuklarla bir kafede tanışmıştım. Onlarla sohbet ettim ve bunları öğrenmediklerini söylediler. Aa, <laughs> yani bütün, tabii ben de tereddüt ettim ya, Allah Allah filan oldum. Hani foton ışıkta bilgi var denir ve bu hani ben mi yanlış biliyorum oldum. Girdim Wikipedia'ya baktım. Var. <laughs> Yani internette bilgi var. <laughs> Bakabiliyorsunuz. Doğru yere bakacaksınız tabii ki. <laughs> Neyse. Yani üzüldüm onların namına. Hele şimdi bir de Webb teleskopuyla işler çok ciddi değişti böyle. Çok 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 değişti. Hani böyle tam bir paradigma değişikliği <laughs> yaşamaktayız. Böyle uçurumda böyle gidiyor artık. Hani eskiden diyorlardı ya, hani böyle bütün evren dünyanın etrafında dönüyor. Ondan sonra dedi de, yani güneş sistemi diyelim. Ondan sonra hani dünya güneşin etrafında dönüyor. Şimdi mesela o Big Bang teorisi falan bayağı bir çürütüldü yani. <laughs> Ne olacak bundan sonrası? Çok heyecanlı bir zamana giriyoruz. Çok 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 yani kısa zamanda gerçek olarak bildiğimiz şeylerin çoğu değişecek. Ve bunlar hani reddedilmeyecek şekilde değişmeye <laughs> başlayacak. Onun için biraz esnek, biraz geniş olmakta fayda var ama tabii ki öbür taraftan hani Bildikleri şeyleri kimliklerinin bir parçası haline getirmiş insanlar da buna mümkün oldukça direnecekler. O astrofizik bölümünde okuyan çocukların bölüm başkanı gibi adamcağız kitapları bile değiştirtmezmiş yani anladığım <laughs> kadarıyla. Bu kadar eski bilgilerle yeni üniversite, hani liseden de bahsedilmiyor. Çocukları bu eski bilgilerle tutamazsın <laughs> yani, yok, rezil olursun. <laughs> Aa, amcacığım. <laughs> Neyse. Şimdi çok büyük değişiklikler yaşanıyor. Çok büyük değişiklikler yaşanmakta. İnanılacak gibi değil. Yani bilim koptu, felsefe koptu, <laughs> din, ruhaniyet koptu, ekonomi kopacak inşallah. <laughs> Yakında çok iyi olacak. Biz de bir böyle hani bu aşağı doğru yuvarlanan uçurum şeylerden bir artık feraha ve bolluğa, berekete ulaşacağız. Ama aslında her şeyin bir çözümü var arkadaşlar. Her şeyin bir çözümü var. Yeter ki o hani lider olanlar lead etsinler. Yani öncülük etsinler. Lead etmek, öncülük, lider kelimesi leader'dan geliyor. Leader da lead'den geliyor. Lead de öncülük etmek demek. Yani sen önce gideceksin, arkandan insanlar gelebilecekler. Sen orada böyle sopayı alıp da hadi siz gidin demeyeceksin. Ama tekrarlayayım, Türkiye'den bahsetmiyorum, her taraftan bahsediyorum. Lütfen bakın, bunu çok görüyorum etrafımda. Herkes sadece Türkiye'de kilitlenmiş kalmış. Ama bütün yaşadıklarımız aslında küresel problemler. Neyse. Şimdi size nasıl motivasyon vereceğim? Ben size şunu söyleyeyim. Hani bilgilerin çok değiştiğini bütün alanlarda, bütün alanlarda, yani sporda da görebilirsiniz bunu, sanatta da görebilirsiniz. Yani her şeyde değişiyor. Şimdi ben kendi tecrübemden size bir bahsetmek istiyorum. Hani benim böyle o <laughs> ciddi bir idrak noktasına geldiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani ben çocukken şey vardı, hani şu uzay yolu var ya, Kaptan Kirk'le Mr. Spock. <laughs> Umarım hatırlar. Yani çoğunuz bilmiyorsunuz, belki bilenleriniz vardır. <laughs> Yaşımız ortaya çıkıyor. <laughs> Saçlar falan da çıkıyor ya, neyse. Özellikle böyle bıraktım valla. Beğeniyorsanız söyleyin. Ya da neyse canım, burası güzellik şeyi değil. Ne söylüyorsam onu dinleyin arkadaşlar. <laughs> Çünkü önemli bu. Bakın. Şimdi ilk Uzay Yolu dizisi bütün insanlarda böyle bir ufukları açmıştı. Yani <clears throat> Özellikle o zamanlarda zaten bir böyle hani uzaya çıkmak, medeniyetin gelişmesi, genişlemesi, yani insanların ferahı filan, bu insanların yaşam e, haliydi. Yani sabah kalktıklarında bu havayla kalkıyorlardı, akşam yatarken bu havayla yatıyorlardı. Şey Tomorrowland. Tomorrowland diye bir film var. Bu filmi lütfen seyredin. Çok önemli. Aradaki farkı gösteriyor ve aslında şu anda geçmekte olduğumuz süreci de gösteriyor ve çok önemli bir film. Yani eğer bu kanalı seyrediyorsanız Tomorrowland bu filmi de illa seyredin ama Türkçesini bilmiyorum. Eminim uyduruk bir isim koymuşlardır. <laughs> İnşallah değildir. <laughs> E, linkini vermeye çalışacağım şeyde. Her neyse, gene gelelim şu Uzay Yolu dizisine. Biz küçükken bu vardı ve yani ben bir hani Trekkie dedikleri böyle Uzay Yolu dizisi hayranı. Öyle bir karakterim. Em, tabii dolayısıyla Uzay Yolu'nun bundan sonraki dizilerini de seyrettim. Yani daha sonra şey vardı, Kaptan Picard vardı işte. O Picard şeyi de o çok güzel bir diziydi. Yani o diziyi seyrederken Kaptan Kirk'ün olduğu dizi bana bayağı bir yavan gelmeye başlamıştı. Tamam. Şimdi bakın. Eskiden ilk jenerasyon Uzay Yolu dizisi insanlarda müthiş bir böyle ümit ve ümit verirken aynı zamanda kafaları ciddi anlamda bazı ufak tefek şeylere yoran ve hani açılımlar getiren bir diziydi. İşte etnik şeyleri mesela küçücük bir şeyle etnik ayrım olayını sorguluyor ya da başka bir şey sorguluyor. Her bölümde, dizinin her bölümünde hani şöyle bir şey külahımızı önümüze koyalım da düşünelim tarzında alabileceğiniz dersler ve sizi düşündüren sorgulamalar vardı. O zaman o dizi insanları gerçekten etkilemişti. Şimdi aradan seneler geçti. Ben işte yeni nesil Uzay Yolu dizisini seyrediyorum.
O zaman da vay dediğim böyle hani olaya bak ya gerçekten böyle ah çok güzel filan. Hatta şeyi yani mesela birinci dizide kadın sadece rol o yani kaptan köşkünde sadece bir kadın var. O da telefon sekreterliği yapıyor. <laughs> Öbür şeyde doktorluk yapıyor. İkinci jenerasyonda nesilde doktorluk yapıyor. Ama doktorluk yaparken de hala bir karakteri şeyi çizmişler. Böyle biraz daha erkeksi. Çünkü hani erkeklerin arasında çalışıyor. Tipik olarak erkeklerin aldığı rolü almış vaziyette. Dolayısıyla erkeksi. Ondan sonraki jenerasyonda daha bakıyorsunuz o erkeksilik gidiyor. Artık kadınsı. Kadınsı ama güçlü. Yani birinci nesil, ikinci nesli yani seneler geçmiş. İkinci nesli seyrederken birinci nesil insana böyle bir yavan geliyor. Yani ilkel geliyor. Anlatabiliyor muyum? İlişkiler acayip geliyor. Yani niye bunlar böyle konuştu falan diyorsunuz. İkinci nesil şimdi mesela bazı konuları videolarıma koymak istiyorum. Onun için klipler istedim de onun için bakınıyordum bazı yani o Next Generation'dı galiba Kaptan Picard'ın olduğu. Onun işte hani o beğendiğim gerçekten böyle çok önemli sorgulamalar yapan bir iki şeysi var, bölümü var. Onları bulmak için o diziye biraz daha bakmaya başladım. Ve yemin ederim size 2023 yılında <laughs> o dizi seyredemedim. <laughs> Seyredemedim. <laughs> Yani böyle eee, <laughs> bu konuları geçmemiş miydik? Anlatabiliyor muyum? O dizide ki seneler önce wow ne kadar önemli, çok ciddi, bu gerçekten önemli bir nokta diye seyrettiğimiz, hayranlık duyduğumuz o dizi şimdi bana vasat ve yavan geldi her ne kadar altını çizerek söylüyorum. Aradaki fikirler çok önemli, çok güzel noktalar da var. Hala güzel o noktalar ama işleniş tarzında, insan ilişkilerinde sorguladıkları şeylerde bazı şeyler artık yani hani üniversiteye giderken ilkokul problemine bakmak gibi geliyor insana. Anlatabiliyor muyum? Yani "Üf, bunları mı konuşacağız hala" falan oluyor insan. Yani bununla uzattınız konuyu falan <laughs> oluyorsun.
<laughs> Küçümsemeye çalışmıyorum. Ama yani öyle. <laughs> Şimdi bu çok önemli arkadaşlar. Bu şuna dikkat etmenizi istiyorum. Her ne kadar eski nesil işte film olsun, kitap olsun şey. Özellikle filmlerde bu çok bence bariz. Çünkü daha çok halk seviyesinde. Eskiden kitap yazmak çok önemli bir şeydi. Onun için hani kitaplar genelde çok ciddi kitaplardır. Ama film çevirmek filan biraz daha böyle hani genel toplum seviyesinde ve daha toplumun seviyesini yansıtan şeyler. Dolayısıyla hani o zamanın kültürünü, sosyal ilişkilerini daha iyi gözlemleyebiliyorsunuz. Şimdi bir dikkat edin. Yani eski zamandaki bazı yapılmış mesela hani o eski bir Türk filmleri hani falan var ya, onlar aslında varmış yani. Ben şeye yurt dışına gittiğimde gördüm yani o <laughs> aynı konuşmalar <laughs> burada da geçiyor. <laughs> Gerisini söylemeyeyim. <laughs> Neyse. Ee, olay şu ki gerçekten insanlar ve insanlık toplumsal bir bilinç taşıyorlar. Bu toplumsal bilinç farklı bir şey. Her ne kadar ilişkilerde mesela işte hani sen varsın ben varım ama senin ve benim aramızdaki ilişki bambaşka bir varlık. Yani bunu hani e, özellikle şey çok hassas olduğu için söylüyorum. Öbürlerinin nazımız geçiyor da romantik ilişkilerde mesela. O romantik ilişkiyi eğer doğru beslemezsen, doğru bakımını yapmazsan o romantik ilişki <laughs> hani böyle şeyde dükkanda çiçeği alıyorsun eve getiriyorsun ölü veriyor. <laughs> Onun gibi oluyor yani. <laughs> Yok çünkü sen ona gereken güneşi vermedin, gerektiği kadar suyu vermedin, şudur budur. Romantik ilişki de böyle, ilişkiler de böyle. O ilişki pardon bir çiçek gibi. O çiçeği doğru beslersen eğer romantik ilişki gelişiyor. Ayşe ile Hüseyin arasında e, gelişen bir başka varlık o. Bir başka sistem, bir başka yaşam formu resmen. Bedeni yok ama o harekette beden buluyor. O ilişkide beden buluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani <laughs> o kadar da motomot bir şey söylemeye çalışmıyorum da. Sonuçta Bu toplumsal, yani ikili ilişkilerimizden işte aile ilişkilerimize, küçük topluluklar ilişkilerine ya da daha geniş toplum ilişkilerine ya da küresel ilişkilere, insan ilişkilerine baktıkça inanılmaz aşamalar var. İnanılmaz aşamalar var. Bakın size yemin ediyorum, YouTube'cu olarak YouTube'a bakıyorum ben kaç senedir, değil mi? İlk benim baktığım zamanlarda insanlar çok rahatlıkla birbirleriyle kavga edip ağır konuşabiliyorlardı. Yani çok saygısızlık edilebiliyordu. Şudur budur. Her ne kadar hala troller varsa da veya mesela bir kişinin canı sıkıldı, kötü bir şey söylüyor. Ama genelde artık insanlar çok daha saygılı, çok daha sevecen, çok daha şefkatli, çok daha iyi birbirini anlamaya çalışan konuşmalar yapıyorlar. Ve ben yani aradaki farkı görebiliyorum. Zaman içinde aradaki farkı görebiliyorum. Eminim yani onun için bu videoyu yapıyorum. Dikkat edin. İnsan ilişkilerinde lütfen kötü örnekleri baz almayın. Bakın çok büyük bir hata. Ama işte Ayşe öyle yaptı, Fatma öyle yaptı, oradaki dükkan böyle yaptı, buradaki müşteri şöyle yaptı, işte yoldan geçen böyle yaptı, şu bu. Aa, genel his olarak konuşmalar ne seviyede? <laughs> Kötü örnekler var, tamam mı? Ama onları bir kenara bırakın. Geneline bakmaya çalışın. Yani insanlar artık neyi tartışıyorlar? Çok tartışmalarda artık bazı şeyler çok varsayılan şeyler oldular. Mesela bir kadının, demin bahsettiğim gibi uzay yolundaki örneği vereyim. Bir kadının işinin eri olabilmesi için erkeksi olması gerekmiyor artık. Bir doktor olabilmesi için, bir avukat olabilmesi için, bir öğretmen olabilmesi için, bir her neyse olabilmesi için yapması <laughs> gerekmiyor. Erkeklere benzemesi gerekmiyor. Artık kadınlar son derece dişil olup aynı zamanda çok da eril olabiliyorlar. Bunu göreceksiniz. Çok <laughs> Stargate dizisinden çok güzel bir şey vardı. Bilmiyorum eğer uygun mu YouTube'da bunu söylemek ama neyse onu geçeyim ben. E, Güzel bir örnekti ama. <laughs> Neyse. Dikkat edin. İnsanlık bilinci yükselmeye başladı. Bunu nereden anlıyoruz? Konuşulan konulardan. Empoze edilen konulardan bahsetmiyorum. Konuşulan, insanların kendilerinin konuştukları ve aşağıdan gelen, yani hani toplumun, insanlığın sorgulamasıyla açığa çıkan konular. Bunlardan bahsediyorum. Hollywood senaryosu yazar gibi haberlere bazı senaryolar yükleyip de onları bize empoze etmeye çalışan senaryolardan bahsetmiyorum. Çünkü o senaryolar hiçbir zaman için gidip de oradaki, buradaki, şuradaki güzel şeyleri bize söylemiyorlar. Çünkü onların amacı bizi mutlu etmek değil. <laughs> Ha, belki farkında bile değiller. Yani sadece para kazanmaya çalışıyorlar. Hı, bilemem. Yani biliyorum da onu konuşmak <laughs> istemiyorum. Yani o benim konum da değil şu anda. Anlatabiliyorum değil mi arkadaşlar? Dikkat edin. Bakın eski filmlere bakın. Oradaki konuşmalar ne kadar yavan, ne kadar basit, ne kadar bilinçsiz. Ve artık o konuları aştık. O konular bitti, o konular kapandı. Aynı şeyleri konuşmuyoruz artık. Biz şimdi daha farklı şeyleri konuşuyoruz. Çok daha farklı alanlara girmeye başladık. Önümüz o kadar açık ki size anlatamam. Patlayacak yakında her şey. Ve patlayacak gerçekten. Bu arada Güneş de aktif zamanına girdi. Bu 2024'te bayağı aktif enerjiler olacağını söylüyor. Elektromanyetik dalgalar. Biz de zaten elektromanyetik yapılarız. Onun için suyunuzu için bol bol dinlenin. E, ihtiyacını hissettiğiniz anda dinlenme şansınız varsa dinlenin. Lütfen. Biliyorum yani çalışmak zorundasınız. Ev işiniz var, normal işiniz var, bir sürü yapılması gereken şeyler var. Bir de tabii arada gidip bir de eğlenmek istiyorsunuz, yani normal şeyler bunlar ama mümkün oldukça kendinize vakit ayırın. Yani fırsat buldukça kendinize vakit ayırın ve kafanızı dinleyin. Yani hani aslında <laughs> çok hafif bir müzik dinleyin belki ama hani böyle kafanızı işte sosyal medyayla, bilmem neyle, haberle, şununla bununla konuşma yor, bunları silin. Kafanızı boşaltın. Biraz rötara alın kafayı. Gerçekten ihtiyacımız var. Sizi bilmiyorum ama ben bunu hissediyorum. Hani bilgi o kadar patladı ki artık. Yani doluyor insan ve artık kazan gibi oluyor kafalar. Onun için kafanızı dinlendirin. Buna ihtiyacımız var. Ve bunu yaptıktan sonra da Kendinize şöyle bir yani yarım saat mi ayırırsınız, ne kadar ayırırsınız bilmiyorum. Mümkünse dışarıda durarak yapın. Çok mümkünse gökyüzüne bakın. Manzara varsa manzaraya bakın. Ee, seyredin ve evreni hissedin. Evreni hissedin. Kendinizi, o içinizdeki evreni hissedin. Düşünmeyin. Düşünceyi bir kenara koymak lazım. Dengelemeyi öğreniyoruz insanlık olarak. Bunu yaptığınız zaman özellikle mesela güneşte oturup da böyle güneşi hissederseniz, yani hissedeceksiniz, göreceksiniz. Gel, yani ben göremiyorum deyip <laughs> sakın panik yapmayın, tamam. Yani göreceksiniz ama hani illa hemen görmek zorunda değilsiniz. Sakin olun. <laughs> Yani göreceksiniz, illa görmeniz gerekiyor değil. Yani görecek ama göreceksiniz. Yani bir bırakın ve dinleyin. Sadece dinleyin. Beklentiden uzak durun. <clears throat> Yorumlardan da uzak durun. Zihinlerimiz şu sırada çok karışık. Dolayısıyla artık yüksek zihni dinlemeyi <laughs> öğrenmemiz gerekiyor. Bu buradan o yani hani insanlık yeni bir çağa doğuyor. Yeni bir e, evrimleşme sürecinde, bir doğum sürecinde. Tıpkı çocukken doğarken hani ben kolumu bacağımı şöyle böyle filan demediniz. Yani hücreleriniz bunu yaptı. Bırakın evren izin verin evren sizi evrimleştirsin ve güvenin. Güveninizi sarsmak için çok fazla müdahale var. Bunlara bir kulağınızı bir kapatın. En azından bir müddet için kapatın. Sizin sinirinizi bozan şeylere, sizi depresyona sokan, korkuya sokan şeylere izin vermeyin. Zaten o anda gerek, yani o korku veren şeyi aldınız. Bir şöyle bir e, arka planda bir dursun, bir düşünün, bir yorum, yani tefekkür edin o konuda. Şöyle bir arka planda bir tefekkür edin. Ne kadarı doğru, ne kadarı eğri, ne oluyor, ne bitiyor. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra eğer yani kendi yolunuzu kendiniz çizin demeye çalışıyorum.
Kendi adımlarınızı kendiniz ayarlayın. Öbür türlü öyle bir halde yani bize empoze edilen hayat, o haberdi, işte yok savaşlardı, yok ekonomiydi, yok bilmem neydi falan derken böyle hani labada labada uçurumdan aşağı gidiyor gibi. Gidiyor ama giden eski dünya. Çünkü başaramadı. Otoriteyle bir şeyleri yapmak olmuyor. Bunları konuşuruz sonra ama yani eril enerjinin sağlıksız ve abartılı olduğu nokta diğer bütün canlılara, kendisi dahil, kendisi dahil, bunu vurguluyorum, kendisi dahil, bütün canlılara baskı yapıyor. Bu doğru bir eril enerji değil. Bu sağlıksız formatında. Suçluyor muyuz? Hayır. Bu dünyanın evrimleşmesinde olan bir süreç. Bu da aşılacak. Tıpkı Star Trek dizisinde, hani Uzay Yolu dizisinde konuşulmuş olan, tıpkı bunlar da aşılacak. Tıpkı Uzay Yolu dizisinde konuşulmuş olan o hani çok şimdi bize çok basit gelen, yavan gelen, yani biz bunları açtık ya, bunları konuştuk ya, bunlar artık konuşulur mu? Mesela hani e, birisi açken işte kendinin hani yemeğini ye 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 ona verme, hani bu etik bir soru değil mi? Hani bunu herkes biliyor yani, bu doğru değil. Tamam ama yapmıyorlar, o ayrı hikaye. Yanlış bir örnek oldu galiba. Ama çünkü buradan hani başka tartışmalara girebilirsiniz ama yani bazı şeyler artık yani tartışılmıyor. Yani çok normal. Yani gerek yok. Çünkü hani ya, 50 kere denendi olmuyor. Tamam başka bir yola geçilecek. Anlatabiliyor muyum? Hani o 51. kere yapmaya çalışan insanlar biraz kendilerini de bizi de yoruyorlar bazen. Ama Einstein ne demiş? Güzel bir laf söylemiş de onun için ne demiş diyoruz. Einstein işte altın saçları vardı <laughs> diye demiyoruz yani. Einstein çok güzel bir şey söylemiş. Bir problem yaratıldığı bilinç seviyesinde çözülemez. Problemi daha üst seviyeden bakarak çözebilirsiniz. Bir labirente baktığınızda böyle tepeden hani çıkış nerede onu görebiliyorsunuz. Ama fare göremiyor onu pek. <laughs> Neyse, onlar farklı konular. Okey arkadaşlar, ben kaçıyorum. Hızlı bir şekilde bunu yapayım dedim. 27 dakika 55 saniye oldu. Hepinizi çok seviyorum.
Kesinlikle moral bozmak yok. Tamam. Ama lütfen hani biraz iyi geldiyse bu video size ve yeniyseniz kanala lütfen abone olun. Reklamlara geçtik. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Yani bu benim için de geçerli bir şey bu yani. Noel Baba'ya yazdım ben yani hani yılbaşında belki getirecek yani paralar böyle çuval çuval altın. <laughs> Bekledim. <laughs> Ama yani kusura bakmayın, bu hani benim için de geçerli. <laughs> Ne yazık ki. İnşallah onsuz zamanı da geleceğiz ama yani abone olun işte, hani yorum yapın, beğeni düğmesine tıklayın, reklamlara geçtim. Çünkü bu işte YouTube'un algoritmasına yardımcı oluyor. O da bana yardımcı oluyor. Hem benim bir şey gelir sağlamama sağlayacak inşallah <laughs> Allah'ın izniyle. Hem de bu video ve bunun gibi videolar gerçekten bunları işitmeye ihtiyacı olan insanların da karşısına çıkabilecek. Algoritmalar böyle çalışıyor. Onun için hani iyi olur. <laughs> Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın.